Kahve içer misin?
Yok ya, bu saatte ne yapacağım kahveyi? U- uyuyamam sonra ha.
Ha, uyuyacak mı? Ha, yarın iş mi var?
Var tabii.
Ha, şey, hangi iş yapıyorsun? Ben unuttum ya. Ne iş yapıyorsun?
Nasıl unuttun ya? Ya bilgisayar işte, yazılım işleri falan.
Ya hep ya hep unutuyorum ya. Çünkü yani herhalde şey müdürsün neysin ya?
Ya boş ver öyle bir şeyler işte.
Yani bilgisayarlarla çalışıyorsun da ama tam olarak hiç anlayamadım. Bir toplantın var, bir neyin var. Yani herhalde yani
Business, business. Böyle business.
business'in Türkçesi ne?
İş.
İş. <laughs>
Ama bir iş denmez, çok ayıp. Business diyeceksin. Business meeting.
Business meeting hatta diyeceksin.
Tabii, tabii.
İş toplantısı desen.
Olmaz. Günah. <laughs>
Tamam. Herhalde yani o, o yani ibareyi söyleyebilmek için bayağı bir üniversiteye gittin.
Yani onun için gitmedim ama yani üniversiteye gitmese de onu söyleyenler çok var. Gayret ediyorlar tabii bunu söyle business meeting falan diye. Ama evet, üniversiteye gidiyoruz.
Yani senin söylemen daha kolay herhalde.
Yani sanırım.
Benim söylemem daha da kolay.
Yok olmaz, sene daha eğitim vermemiz lazım.
<laughs> Bak bir şey söyleyeyim mi? Üniversiteye gitmesem de söyleyebilirim.
Adam işte bak, Batılılar hep böyle ya. Adam doğuştan eğitimi var, görüyor musun? üç yaşındaki çocuk İngilizce konuşuyor orada.
Abi bizim dilencilerimiz var ya.
Ha.
İngilizce.
Su gibi biliyor.
Aa, hem de nasıl? Tamam mı?
İşte bir gün biz de ya geleceğiz o seviyeye.
İşte neyse. Üniversite, üniversite. Üniversite önemli. Yani bu bu önemli ibareleri söyleyebilmek için çok önemli.
Tabii canım. Business meetinglerde falan önemli yani. Evet.
Ya kardeşim bir şey söyleyeceğim. Ben Amerika'da üniversite gördüm. Yani ben şey orada okudum.
Tamam.
Hatta Fransa'da okudum.
Hı.
Yani iki yerde de okudum.
Aferin sana. Bir business meeting yaparsın sen çok.
Evet, bence de. Hem de Fransızcasını da söyleyebilirim.
Vallahi söylesene.
E, boş ver, ben unuttum. <laughs> Neyse. Ee, şimdi şunu, şunu yani eğitimimde bana hiç bu soru soru sormadı. Ve keşke sorsaydı diye düşünüyorum artık.
Ne sorusu merak ettim lan.
İşte çok merak et çünkü.
Evet, merak ettim.
Çünkü herhalde sana da sormadılar.
Bilmem. Soru ne?
<laughs> Soru bu. Ee, elli sene sonra kendini nerede görüyorsun? Yani ne bir rehberden, ne bir profesörden.
Ne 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 ne?
elli sene sonra aynen.
Kendini nerede görüyorsun?
Toprak altında.
Ne? Yani neden bunu?
Ama sormadılar. Sen ne, ne alaka yani üniversite?
E, ne alaka? Güzel. Yani üniversitenin iddiası biz senin gele yani seni geleceğine hazırlayacağız. Değil mi?
Bir dakika şimdi düşünelim. Tabii. Yani.
Yani business meetingler için
Bunu, bunu açıkça söylemeseler bile evet yani yaptık her şey ona varıyor, doğru.
yok, yok bütün reklamlar onun için.
Açıkça söyleyenler de var. Tabii.
Geleceğin için artık bizimle bizimle geleceğe yürü bir diye bir slogan da gördüm şey İstanbul'da Türkçe.
Doğru doğru. Geleceğin için gele... <laughs> Türkçe bir de.
Türkçe bile yani <laughs> İngilizce olsaydı olurdu.
Tut tutmaz o zaman tabii. Tabii tabii. Walk walk.
Walk with, with us to your future.
<laughs> Ha.
To the future business meetings.
Tabii tabii öyle ya. Oo mis gibi olur. Business meeting dedim mi herkes gelir.
Tabii ki. Yani en yani en fazla ha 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 çünkü şey, en fazla business meetingler için hazırlıyor yani.
Tabii. Evet yani. E tam ne, ne alaka? Üniversite niye sorsun future future?
Senin geleceğin business meetinglerden ibaret mi?
Olur olur mu canım? Adam inşaat mühendisi mesela inşaatçılık da öğretiyor. Ya business meeting öğretmiyor herkese.
Ha, yani şey ama elli sene sonraki hayatın sen business meeting yapacak mısın? Kendi geleceğine bakalım.
Benim biraz zor artık business meeting.
Yani böyle kendi geleceğim ben hep öğretmenlik mi yapacağım yani sınıfta?
Yok torun seversin belki.
Severim de ama üniversite öyle bir şey yani öyle bir iddia ile geliyor.
Torun sevmeyi mi öğretsin?
Yok yani öğretsin de öğretsin belki de ama yani neyse önemli olan bu. Öyle bir iddiayla geliyor. En fazla beş senelik bir gelecekten ibaret.
Niye beş be?
Ya çünkü, yani çünkü
yirmi de mesela niye beş dedin?
ya çünkü yani yani ben e, üniversiteye ay yani bak keşke keşke daha fazla gitseydim.
Bak tabii biraz daha Türkçe öğretemedik henüz.
İşte sadece, sadece bir dönem gördük. Neyse yani üniversite bittikten, yani bitirdikten sonra işe başlayacaksın. Ondan sonra yani işte ne göreceksin, ne tecrübeleri yani gerçek bunlardan çok fazla konuşmuyor.
Bir yere kadar tabii.
Yani bir yere kadar yani şey e, çekirdek halindedir eyvallah ama yani gerçekten yani ilişki yani e, diğer çalışanlarla nasıl nasıl ilişki kuracaksın yani patronunla nasıl ilişki kuracaksın bunları öğrendin mi?
Ha sen
Yok.
yok tabii ki. Ama bazı üniversitelerde belki bunlar ilerletilebilir.
Ha stajlarla bunları biraz daha şey geniş.
Veya hani işte insan ilişkileri falan gibi dersler koyarlar belki.
Hı.
Belki olabilir ama genelde yok tabii. Ya mesela ben dediğini anladım.
Ha genelde yok.
Şu, şu yok üniversitede. İşte e, iki insan nasıl barıştırılır?
Hı hı.
Böyle bir ders yok.
O yok.
İşte ne bileyim hayattan nasıl zevk alınır? Nasıl huzurlu olunur bak falan.
Ha.
Böyle bir şeyler yok. Tamam demek istediğini anlıyorum. Bizimkinin kafası böyle çalışıyor da. Şimdi ama adam sen inşaat mühendisi yapmaya çalışıyor. Yani ne yapacak? Sen inşaat mühendisi olacaksın.
Gideceksin yani diplomanı alacaksın. Gideceksin bir yerde çalışacaksın. Maaşını alacaksın. İşte ev yuva kuracaksın bilmem ne. Hayatını te- temin edeceksin yani.
Ev yuvası yok. Ev yuvası falan yok üniversitenin. Yok, o yok. Ondan bahs kendi yapacak da.
Ya onu, onu kendin yapacaksın canım.
Ama yani şöyle öyle o zaman üniversite öyle bir iddiayla gelsin diyorum.
Ha o zaman o zaman hayatı hazırlıyorum demesin diyor.
He, aynen.
Maaşı hazırlıyorum desin.
Evet.
Tamam, business meeting'i hazırlıyor işte.
Ve hatta robotik bir hayata hazırlık. <laughs> Pardon. Belki ileri gittim.
Robotik bir hayat denebilir evet bir nevi. Çünkü gittiği yer orası.
Evet. Şey yani aynen çünkü işe gidiyorsun, eve geliyorsun, işe gidiyorsun, eve gidiyorsun. Yani
En azından hayatınızın business tarafına altyapı yapıyoruz diyebilir.
evet.
Çünkü business'taki her şey mesela nasıl maaş zammı istenir onu söylemiyorlar.
Evet.
Öğretmiyorlar yani.
Yani sadece işe nasıl gideceksin, nasıl orada başarılı olacaksın, işini nasıl göreceksin, ondan sonra nasıl eve geleceksin. O,
Kusura bakma da nasıl başarılı olacağını da söylemiyorlar. Sadece nasıl yapılacağını söylüyorlar.
ha, o zaman yani o zaman hakikaten robotik bir hayatı öğretiyorlar. Yani siz
Robot deme, dayak yeriz şimdi burada.
işte,
Ama evet yani öyle bir şeye doğru. Yani
o zaman slogan böyle mi olsun? Bizimle robotik bir...
deme, öyle sakın deme, hiç satamayız o üniversiteyi. Şöyle diyebiliriz. Ee, işinizi nasıl yapacağınızı size biz öğretiriz en iyi.
E, tamam, e, keşke öyle olsa.
Hatta iş, işte de business'ınızı nasıl yapacağınızı biz öğretiriz. Bak bu güzel.
Biz.
Business. Business'ınızı bizden öğrenin.
Çünkü şöyle o zaman ikinci soru neden keşke bana sorulsa?
Çünkü çocuğum oldu diyelim.
Hı. Hı.
Business yaptım ya.
Hı.
Akşama kadar business meeting yaptım. Akşam geldim, çocuk diyor ki baba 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 bu ne? Şu ne? Ben niye doğdum? Sen niye öylesin? Benim niye burnum şöyle?
Hı.
Senin annemin niye kulağı böyle dedi mesela.
Hı.
Hadi bakayım. O, hemen okula dön, dönüp sorman lazım. Hocam bizim çocuk böyle bir şey sordu. Yavrum biz business öğretiyoruz.
Evet.
Değil mi? Böyle, böyle derler yani.
Hatta yani tamam ondan sonraki yani şey keşke ba- neden bana sorulsa diye hep çırpınıyorum. Yani bu soru yani elli sene sonra.
Ha ha tamam.
Çünkü gerçekten bizim geleceğimiz nedir? Yani tamam iş yani otuz senelik bir şey. Eyvallah kariyer neyse. Ondan sonra emeklilik var. Torun var. Ondan sonra ölüm de var.
Tabii ölüm de var.
Ve
Hakikaten ben gidip hocalara sorsam. Hocam biz ölüyormuşuz ya, onunla ilgili bir çalışmanız var mı? Tez falan diye böyle.
felsefe yapma derler.
Niye? Öleceğim ama.
İşte ama ta, cevap genelde felsefe yapma. Biz felsefe yapmıyoruz. Felsefe bölümüne gitme. En fazla da onun derler. Ama neyse o ayrı bir mevzu.
Bir dakika, inşaat mühendisleri ölmüyor mu?
Ha.
Sadece felsefeciler mi ölüyor? Onlar mı yapabiliyor bu işi?
<laughs> Sen iyisi onlar yapıyor herhalde. Ama yok gerçekten yani bizim hayatımızın tek meyvesi, yani kesin meyvesi ölüm.
Business. Ha.
Yani geleceğimizin gireceği yer
Bak o zaman bir o ölüm üniversitesi kuralım.
yani
Sizi ölüme hazırlıyoruz.
keşke, çünkü hakikat o. Çünkü onu çözmeden business'ten hiçbir zevk alamazsın bence.